M B Car sıfır iki Araç radyatör koruyucu. Araç radyatör koruyucu sistemin içerisine döküldükten sonra sistemde oluşmuş olan kireçleri zamanla moleküllerini ayırarak tekrar suya çevirir. Sisteme herhangi bir zarar vermez, içerisinde asit barındırmayan bir üründür. Uygulaması oldukça basittir. Devir daim pompasında bulunan kireçleri de zamanla moleküllerini ayırarak suya çevirir. Sistemin su dolaşımını rahatlatır. Su sisteminin, radyatörlerinizin, devir daim pompanızın ömrünü uzatır. M B Car sıfır iki koruyucu ürünümüzü test etme alanına geldik. Radyatörümüzü sisteme bağladık. Bir devir daim pompasıyla sistemin içerisinden sirkülasyon yaptırarak ürünümüzün nasıl bir etkiye sahip olduğunu göstereceğiz. Şimdi hemen uygulama alanına geçelim. Sirkülasyon pompamızı bağladık devir daim yapabilmesi için. Şimdi motorumuzu çalıştıracağım ve sistemin içerisinden M B sıfır ikiyi dolandırarak nasıl bir temizlik yaptığını göstereceğim. Suyun içine bakabilirsin. Şu an su tertemiz. Şu an sistemin içerisine koruyucuyu haznemizin içine boşaltacağım. Ve sistemin içine boşaltıyorum. Tek yapmanız gereken bu. Şu an sistemde dolaşan M B sıfır iki ürünümüz radyatörün içerisindeki kanalları dolaşarak oradaki kireçleri moleküllerini ayırarak suya çevirecek. Bu işlem zaman alır biraz. İçerisinde sürekli çalışan bir malzemedir. Sistemden tekrar boşaltmaya ihtiyacınız yoktur. İçerisinde kaldıkça çalışmaya devam eden bir ürün. Su sistemlerinin, devir daim pompasının, e, üzerinin bakteri oluşumunu, kireç oluşumunu engelleyen bir üründür. Evet, bir süre devir daim yaptıktan sonra, sirkülasyonu devam ettirdikten sonra radyatörlerin içerisine yapışmış olan kireçleri moleküllerini ayırarak suya çevirdi ve görüyorsunuz suyun rengi değişmeye başladı. Şimdi tankımızı görelim.
O iyiydi abi. İyiydi.
Evet, suyumuzun rengi gitgide sarararak kireçleri ortaya çıkartıyor.